Abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e çok sayıda roket fırlatıldı. İsrail ordusundan yapılan açıklamaya göre, Gazze şeridindeki Filistinli gruplar, birçok noktadan İsrail'e doğru onlarca roket attı. Söz konusu roketlerden bazıları, İsrail ordusuna ait Demir Kubbe hava savunma sistemlerince imha edildi. İsrail ordusu, İsrail'in orta kesimleriyle Tel Aviv bölgesindeki siren sistemlerinin aktif hale getirildiğini duyurdu. Ordu, Gazze sınırı yakınlarındaki yerleşimcilerden güvenlik tehlikesi nedeniyle evlerinden çıkmamalarını istedi. İsrail medyası da Tel Aviv'in de aralarında bulunduğu birçok bölgede siren seslerinin duyulduğunu aktardı. İsrail basınına göre atılan roketlerden bazıları Askalan, Aşkelon, Ustut, Aşdod kentlerine isabet etti. Gazze şeridindeki Filistin Eğitim ve Öğretim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da Gazze şeridindeki tüm okullarda ikinci bir duyuruya kadar eğitime ara verildiği duyuruldu. İsrail sınırı yakınındaki Sderot bölgesinde bazı yolların girişi İsrail güçleri tarafından kapatıldı. İsrail ordusu onlarca savaş uçağıyla abluka altındaki Gazze şeridine saldırı başlattığını duyurdu. Ordudan yapılan yazılı açıklamada, onlarca savaş uçağının Gazze şeridindeki farklı Hamas hedeflerini vurmaya başladığı belirtildi.